Muhtemelen çok kısa bir zaman içerisinde e, bu kamuoyuyla bu kanun teklifimiz paylaşılacaktır.
Seçimlerin yıl sonuna kadar tamamlanması, alternatif baronun da önünün açılması hedefleniyor.
Çoklu baro dediğimiz, alternatif baro dediğimiz modeli biz doğru bulmuyoruz.
Hükümet, baroların yapısını değiştirecek olan teklif taslağını tamamlamak üzere. Teklifte hukuk camiasının tepki gösterdiği alternatif baronun da yer aldığı belirtiliyor.
Türkiye'nin daha fazla bölünmüşlüğe değil, kucaklaşmaya ihtiyacı var.
Milliyet'in haberine göre AK Parti ve M H P'nin teklif taslağı yirmi yedi maddeden oluşuyor. Teklifte ekim ayının ilk haftasında tüm barolarda başkan ve yönetimlerinin seçimleri yapılacak. Ayrıca Türkiye Barolar Birliği delege seçimlerinin yapılması da öngörülüyor.
Doğrudan kendi barolarını ilgilendiren bu çoklu ya da alternatif baro e, formülüne yönelik neden olmaması gerektiğini onlar da e, anlatsaydı diye e, isterim. Bak,
T B B Başkanı ve yönetimi seçimi ise Aralık iki bin yirmide yapılacak. Düzenleme aynen yasalaşırsa yargı camiasının karşı çıktığı alternatif baro da hayata geçecek. Buna göre en az otuz avukat bulunan her ilde baro kurulabilecek. beş binden fazla avukat olan illerde ise asgari iki bin avukatla bir baro kurulacak.
ve barolarda e, kimse alınmasın, herhangi bir meslek örgütü değil.
Birden fazla baronun bulunduğu illerde Adli Yardım Barosu temsili esas alınarak oluşturulacak. Büroda görevlendirme o ildeki avukatlar arasında eşitlik gözetilerek yapılacak.
Barolar avukatları temsilen o devletin üç kuvvetinden birinin kurucu unsurudur.
Aynı ilde yeni bir baronun kurulması halinde de T B B, tüzel kişilik kazanma tarihini esas almak ve birden başlamak suretiyle baroları o ilin adıyla numaralandıracak. Baroların genel kurulları da son rakamı çift olan yıllarda olmak kaydıyla iki yılda bir Ekim ayının ilk haftasında yapılacak.
Bu çokluluk e, sıkıntı yaratır.
T B B Genel Kurulu baroların avukatlıkla en az on yıl kıdemi olan üyeleri arasında gizli oyla seçecekleri üçer delegeyle kurulacak. Bu maddeyle Anadolu barolarının yönetimdeki temsilinin güçlendirilmesi hedefleniyor. Öte yandan avukatlık stajı bundan sonra staj yapılan baroya kayıtlı bir avukatın yanında olacak. Her avukat bir ilde çoklu baro bulunması halinde bunlardan birinin levhasına yazılabilecek.